Hepsini şişirsek var ya.
Sen nasıl Allah'tan korkmadan buna bir verdin?
Allah razı olsun abla.
Nasıl?
Neler olacakmış.
Ha?
Ben seninle yarışmak istemiyorum.
Ama yazık oldu gelinle. Vallahi üzüldüm.
Ben seninle yarışmak istemiyorum. Bir hafta oldu, bir haftadır daha beni bulamadıysan sen böyle bir insan değilsin ya vallahi. Sen buraya anca herhalde süslenmeye gelmişsin abla.
Ne yapayım yani? Hayatım benim farklı bakışım.
Ben bak, benim damarıma basmayın abla.
Ne yapayım?
Benim damarıma basmayın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam, seni bulamadığım için ben de üzgünüm.
Bak hepsine bana bak, bir de buna bak ya. Tamam, üstünü yakmış olabilirim. Çünkü en yüksek şeye koydum, en üste koydum. Çünkü yetiştiremiyordum ama çok güzel tabak çıkarttım.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ben seninle yarışmak istemiyorum abla.
Onu sen zannettin ben ha.
Ben seninle yarışmak istemiyorum. Balon dediğin şişer. Anlayın mı? Balon dediğin patlamaz.
Aşk o da balon, o da şişiyor, o da şişkin.
Bu kadar, bu balon değil.
Hayır, onu da söyleyemezsin. O da şişikti.
Hayır, o da balondu, o da şiş.
Bu balon değil.
Onu da
O da şişti.
Hayır,
diyemezsin canım.
Ama
benimkine bak. Bak ya sen.
Seninki tabak kadar benimki kase ölçüsü verdiler ya.
bak ben bunu kopardım.
Aslında o tabağıma yanlış diyemezsin. Onu bak bak.
Balon dediğin bu o değil. Balon dediğin bu.
Sen şişirmişsin ona okey.
Çok büyük, çok büyük.
Bak ona tamam.
Ondan kaybettin.
Tamam da balon kebabı değil mi abla?
Senin hakkını yemiyoruz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Kız onun bir şeyi vardır.
Sen Allah Allah.
Bak.
Araba tekeri gibi aynı bu.
Neyinden rahatsız oldunuz benim tabağımın?
Ben senin tabağın deminden beri ne diyorum? Senin tabağın olmuş diyorum değil mi?
Evet.
Ben senin tabağına bir şey demiyorum ama hayır hayır.
Tamam, yanındaki şahıs ne değil?
O kendi tabağımızı biz konuşuyoruz. Sen orayı anlamadın. Diğer tabaklarım sönüktü ama iki taneyi şişirdik. Sen de bunu kabul et. De ki abla senin bu tabağın...
Ya biliyorum zaten şişirdiğinizi ben de gördüm.
Tamam. O yüzden sen de diyebilirsin ki birinci tabak ve dördüncü tabak balon gibi gözüküyordu.
Tamam. Tamam ben çok yoruldum abla.
Müthiş bir talihsizlik.
İnşallah eleniriz. Sen de kurtulun, ben de kurtulurum. Ama ben kendime güveniyorum. İstemeyeyim gerçekten bak.
Tamam Melike, sakin.
Açık konuşmak gerekirse.
Tamam Melike. Bir tadımım kaldı, onu mutfağa davet ediyorum. Ya öyle bir şey duydum ki şu anda gerçekten tüylerim diken diken oldu. Hemen tadım yapacak diğer Merve Hanım'ı davet edeyim ve sonra Seda, ağzım açık bir şekilde seni dinleyeceğim. Sedacığım, mutfakta yemek yaparken öyle bir şey söylemişsin ki 2012'den beri beklediğin bir telefondan bahsetmişsin.
Evet. Gerçekten öyle.
Bir önce bana izlet yönetmenim nasıl söylemiş, ben görmedim.
Seda, telefonda konuşuyordun, baya kötü oldun, ağlıyordun, fenalaşıyordun.
Efendim? Sen neredeydin?
Ciddi ciddi bir haber mi aldın? Yani çok orada da sormak istemedim. Belki özeldir. Şimdi de söylemek istemiyorsan söyleme ama üzüldüm yani açıkçası.
Şimdi şöyle... <laughs>
İyi misin?
Ağlamayacağım.
Kötü bir haber mi?
Kötü bir şey değil aslında ama 2012 yılından bu ana kadar hiç olmayan bir şey yaşadım.
Aa.
Ya belki de galiba içten içe beklediğim ama olmayan bir şeydi, bilmiyorum. Ya da bekliyor muydum onu da bilmiyorum ama Harun'un da haberi yok. O da şu an ilk defa öğreniyor. Ama sonra açıklayayım yani, olur mu? Benim hayatımdaki en önemli telefon görüşmesiydi.
Aa, iyi bir şeyse yani güzel.
Ve burası vesile oldu.
Aa, ne güzel.
Her şey vesile olduğu gibi eşimle barışmama.
Ama ne acaba bu kadar seni etkileyen şeyi de merak ettim, öyle ağlayacak.
Sonra anlatacağım. Yemeğimi tamamlayayım.
Tamam.
Sadece şu an buna odaklanmak istiyorum. Finaldeyiz çünkü.
Ay yani şunu izlerken bile çok duygulandım.
Allah Allah, nedir ya?
Kimden geldi o telefon?
Annem. Ay.
Aa.
Annen mi aradı? Sen ne diyorsun? 2012'den beri hiç sesini duymadığı annesinden telefon gelmiş bugün Seda'ya.
Evet.
Nasıl bir konuşmaydı? Aman Allah'ım.
Dayımdan almış numaramı, önce öyle söyleyeyim. Dayım vermek istememiş ama bunun bir savaşını vermiş kendince. Bir şekilde almış. Neyse. Çok üzüldüm.
Ne dedi?
Hani telefonda ben annen diyemedi. Ben ona hiç anne demedim ya. Hiç diyemedim çünkü. O da bana hani ben annen diye kendini tanıtamadı. Onu sonra düşündüğümde çok içime oturdu benim.
Ne dedi? Seda mı dedi?
Yo işte ben Fatma dedi, ismini söyledi. Ama sanki çok net hatırladım. Yani evet 2012'de duydum en son sesini ama çok net hatırladım Nursel Hanım. Sanki yani bir gün önce telefonda konuşmuşum gibiydi. Çok uzun konuşamadım yayına gireceğim diye. Çok yani benden kaynaklı bu çok saçma bir diyalog oldu. Hani ne diyeceğimi bilemedim, afalladım.
Haklısın. Niye aramamış bugüne kadar?
Şimdi siz bana inanmayacaksınız ama ben ona dedim ki mesajlaşırken ne olursun.
Sorabildin mi?
Aslında olayın temeli şu. Anneannem de izliyor şimdi, ağlayacak ama olsun ağlamasın. Ben onu çok seviyorum. Buradan da söyleyeyim. Bana anneannem bir vasiyette bulundu. Anneannem biraz rahatsızlıklar yaşadığı için bir de benim bu göğsümdeki kitle olayı falan filan dedi ki Seda ben artık dedi hani yaşlandım. Bir ayağım dedi çukura girdi. Sana dedi vasiyet ediyorum ne olursun annenle barış dedi. Ben şimdi biliyorum çok ağlayacak anneannem ama ağlamasını da istemiyorum. Çünkü olduğu gibi anlatmak istiyorum size.
Sana dedi vasiyetim dedi, yani ben hissediyorum dedi, öleceğim dedi falan böyle. Allah korusun yapma öyle falan dedim. O onu söyleyince ben de akan sular durdu. Telefonda konuşmak istemedim çok fazla Nursel Hanım. Bilmiyorum yani konuşamıyordum. Ben de hani yazışmaya başladık ara ara falan. Çok kötü oldum. Neyse böyle böyle yazışmaya başladık. Hayatımda ilk defa yazışırken anne dedim ona.
Hayatım boyunca görmek istemiyorum, duymak istemiyorum diyordun. Ama en büyük boşluğun tamamlandı mı?
Yani bilemiyorum şimdi öyle diyemem ama şeye de çok üzülüyorum.
Ne yapıyormuş, neredeymiş, niye aramamış?
Hani yemin ediyorum sormadım. Yani İstanbul'da yaşadığını biliyorum.
Ver ben telefonunu ver, ben sorayım ona çatır çatır sorayım her şeyi.
<chuckles> Bağlanmaz ya o bu konularda çok şey değil.
Yok bağlanmasın ya, ben arkada soracağım.
Ha, siz konuşabilirsiniz onu okey.
Ben kendim ne merak ediyorsam soracağım yani. Nasıl aramazsın? Nasıl kızını bu kadar aramazsın?
Ben de şey dedim. Hani sana hiçbir şey sormayacağım çünkü yapacağı hiçbir açıklama benim için yeterli olmayacak. Ben tekrar geçmişe gideceğim. Bana hiçbir açıklama yapma dedim. Belki hani biraz daha samimi olduktan sonra ya da ne bileyim ilişkimiz biraz daha kuvvetlendiğinde bu konuları konuşuruz dedim. Çünkü ben kendimi tanıyorum. Böyle yani Nursel Hanım. Ara ara yazışıyorum.
Sevgi emek ister, çok haklısın bence tepkinde. Yani konuşamamakta da, ifade edememekte de çok haklısın.
Anneannem
Emek vermesi gerekiyor seni kazanmak için.
ama uğraşıyor.
Çok güzel.
Uğraşıyor. Hani görebiliyorum.
Çok tebrik ediyorum anneni.
Görebiliyorum yani uğraştığını.
Torunlarını sordu mu?
Çok. Ben de fotoğrafları
Resim istedi mi?
attım. Fotoğraflarını attım.
Duyduğum en müthiş haberdi bugün.
Ve bu yayın sayesinde biliyor musunuz? Burada sizin yaptığınız çağrılar, bizim sizinle dertleşmelerimiz, ortak yaralarımız, bu yayınlar sayesinde hani o bence bir şeyler daha fazla dank etti ve cesaret buldu beni aramakta diye düşünüyorum.
Çok iyi yapmış anneni. Vallahi adı ne?
Fatma.
Fatma Hanımcığım, ne güzel de ismi varmış. Çok tebrik ediyorum. Hiçbir şey için geç değil. İlişkiler tamir edilebilir. Yaşayan bir annen var. Kendine bir kamera seç. Annene güzel bir şey söyle.
Yani dediğim gibi sana bir anda ısınmamı ve çok samimi olmamı, çok samimi davranmamı bekleme benden. Verdiğin çabayı ve emeği görüyorum. Ben de emek, yani ben de çabalıyorum. Seni kırmak, incitmek istemiyorum ama biraz zamana ihtiyacım var. Umarım bazı şeyleri toparlayabiliriz yani. Güzel olur bizim için.
Harun, kocaman bir sarıl bakayım Seda'ya.
Ben her zaman sarılırım ya.
Benim için. Kocaman şöyle. Ah.